Merhaba arkadaşlar. Ela ben Temu'dan patenli ayakkabı geldim. Şimdi sürüş testini yapıyoruz.
Patenli ayakkabıyı aldık. Evet.
Evet.
Bakayım. Aç bakayım.
Şurada şa şey apa. Işığını yakayım. Aa, renk değiştiriyor.
Evet. Işıkları da var.
Aa, beyaz ilginç.
Evet.
Şimdi
Patenlerini de tak bakayım patenlerini.
bu çıkarma şeyi herhalde. Bu da böyle takma şeyi.
Evet. Tak bakayım hadi.
Dur şarjım, dur. Şarj aleti dursun şurada. Şimdi tekerleklerini alıyorum. Tekerlekleri de mor. Ve
Evet.
şimdi şunları şuraya koyalım. Şöyle.
Göster bakayım. Nasıl takıyorsun? Göster.
Böyle.
Bakayım. Bana da göster.
Bu tamam. Şimdi bak.
Bakayım.
Aha.
Işıklarını da aç bakayım. İkisinin de. Evet.
Açtım. Şimdi yiyelim.
İyi. Düşmek yok ama, tamam mı?
Ne?
Düşmek yok.
Allah.
İkra. Düşme ama. İkra. At onu.
Bir şey buldum. Pipet. Bizim evdeki pipetin şeyi.
Hmm, evet.
Kardeşim. İki bak.
İkra bak.
Bu arada baba ben evde slime yaptım.
İkra. Hmm.
Da.
Slime mi yaptın?
Ha.
Hmm.
Ama tekrar yaparım. Videosunu çekeriz.
Tamam.
İnşallah olur. Bip bip.
Bakayım hadi sür bakayım. Bir tane ayakkabılarını.
Çıkmaya çalışan bu. Bak ışıkları kapatayım mı?
Yok kapatma. Güzel. Hadi.
Ana düşürdü.
İkra sen ne yapıyorsun?
Zam yongır. Baba. Şey var. Baba.
Acı.
O şey bahçede oyun oynama videosu var ya.
Acıdı mı? Evet. Hadi.
Baba bahçede oynama videosu var ya. Orada düşmüştüm. İnşallah bugün de sakatlanmam.
İkra sen ne yapıyorsun? Ne hadi sür bakayım. Gel oradan buraya.
Bismillah. Baba korkuyorum. Hayır baba. Bugünlük de sakatlanmadım. Düşmedim. Çorap bu küçüklük şeyim de. Biraz kısa geldi bu çorap. Kaza yapacağız şimdi.
İkra.
Bir daha kayayım mı?
Buraya gidemiyor musun?
Ne?
Buradan gidemiyor musun?
Ne?
Bu yolda gidemiyor musun?
Bir. Bir bayıra çıkmayı
İkra. İkra bakayım bakayım.
Ya.
Şimdi ben seni tutayım mı?
Ne?
Elimi tut hadi.
Baba kediye bak.
Elimi tut.
Aa! Yeah! Aman bırak.
İkra hadi sen de kay oradan.
Ya! Baba uçak geçmiş.
Evet. İkra kay bakayım hadi.
Kardeşim bomba sesi çıkarttı.
Ama düşeceksin bak.
Kayayım. Ayakta kayarsam bir yerim kırılacak.
Evet hadi kay.
<laughs>
Baba bunun frenleri de yok.
Frenleri yok. Ne oldu kızım? Ne? Nereye gidiyorsun?
Efendim? Ne oldu İkra? Mumum diyor, su diyor herhalde.
Ha, aldı evden al da gel o zaman.
Nasıl çıkayım?
İkra nereye gidiyorsun sen kızım?
Bunda nasıl çıkayım?
Ne?
Bunda nasıl çıkayım?
Ama baba
Tamam ben onu zile basayım.
Tamam bak. Tamam hadi zile bas.
O kendisi çıkar.
Annen atsın.
ya baba geldi.
Tamam hadi bak zile basacak, anne atacak, tamam mı?
Baba burada daha güzel sürülüyor.
Yok.
Şey su getir.
Su atsana su.
Anne benim okul şişemi at.
Anne beni at.
<laughs> At de at de. Su at de.
Aa anne yok.
Nereye gitti? Anne su almaya gitti, su su. Atacak şimdi sana, tamam mı?
No anne bu.
Ne yapayım? Çekiyor mu?
Anne.
Hı?
Anne.
Çekiyorum ben kapattım seni.
Anne yok.
Tamam.
Anne.
Şey anne o kahverengi televizyonun dolabın dışında.
Anne. Anne anne. Ben. Anne. Anne ben.
Ne?
Anne. Anne. Benim mama.
Çekmecede değil dolapta.
<laughs>
Anne kahverengi dolap dolap.
Mama. Mama. Anne mama.
Atacak atacak şimdi.
Anne televizyonun yanındaki büyük dolap yok mu?
Bu
Ne?
anne. Anne bak anne.
Evet atacak şimdi.
Bir saniye.
Bu anne.
Dedi.
Bu anne daddy.
Dedi.
No anne at.
No meni.
No anne at.
Özür dile.
Ucu.
<laughs> Nasıl özür dile?
Anne bak. Bu anne at.
Bugün annem annem kızıyor ona.
Anne bu.
Rumal sürmüş böyle.
Hadi kapatıyoruz bakalım.
Rumal sürmüş. E, ne yapıyor biliyor musun? Özür diyor.
Kapat hadi.
Gidiyorum ben.
Evet.
Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Evet tamam.
Hadi görüşürüz.